Yaşındaydın?
25.
25 yaşındasın. Emirhan'ı biz çıkaralı daha 20 dakika oldu. Sen bu arada arkamızı dönünceye kadar yemeğini de yemişsin.
Evet.
Çok çok ciddi bir sol varikoselin vardı senin. Sağda da şüpheli denmişti. Sağ kontrol ettik fakat sağda önemli bir kaçak yoktu. Önemli bir reflü yoktu. Onun görüntünü de aldım. Şimdi görüntünü de şeye koyacağım, senin videona koyacağım. Varikoselin ne olduğunu göstermek için. Sen nereden geliyordun?
Kağıthane. Ama şehir dışında çalışıyorum.
Kağıthane.
Kocaeli'nde.
Kocaeli'nde çalışıyordum.
Ha,
Ben Kağıthane'yi duymamışım. Sen bugün görüşmeye geldin. Gelmişken bir tedavide olup çıkalım dedim.
evet.
Öğlenleyin görüştük seninle.
Evet.
Şu anda saat 5. Bir saat sonra da bay bay diyeceğiz sana.
İnşallah.
Evine gidebilirsin diyeceğiz. Herhangi bir rapora falan ihtiyacın var mı?
Yok.
Çalışma açısından.
Yok.
Yazabiliriz 3-5 gün bir rapor. Çünkü sonuçta bir işlem yaptık. Gayet de güzel oldu. Senin açından zor mu oldu, kolay mı oldu?
Yok. Ben çok basit buldum. Herhangi bir şu an ağrım da yok. Biraz daha zor tahmin ediyordum yani. İğne <laughs> falan.
Seninki de çok kolay oldu zaten.
Değil mi?
Çok damar çok geniş olunca. Şimdi normalde 2 milimin üstünü biz geniş kabul ederiz. 2 milimin dediğin zaman alanını hesaplarken 4 milimetre karedir. Seninki 5 milime ulaşmıştı. 5 kere 5 25 milimetre kare. Yani 10 katından fazla genişlemişti. Oraları embolizasyondan hem kimyevi olarak hem de aralarda tıkaçlar koyarak tamamen yok ettik. Senin tabii ciddi ağrılar yapıyordu bu kasık ve skrotal bölgeye vuran, bacağa vuran ağrılar yapıyordu.
Evet. Bacak.
Onlar kaybolacak. Yaşın çok genç. Spermiyogram testlerin özellikle hareketlerde bozulmalar başlamıştı. Daha sayı ve morfolojiye yansımamıştı ama ilk bozulma zaten bu varikoselde ilk bozulma, ilk bozulan şey spermiyogramda sperm hareketleri etkilenir. Daha sonra sperm şekli ve sayısı bozulmaya başlar. Onlar hızla toparlanacak. Ne kadar hızla toparlanacak dersek diyelim, gerek cerrahi teknikler gerekse de embolizasyonla bunların toparlanması, sperm analizinin düzgün çıkması bir 6 ay bulan süreçtir zaten. Zaten öyle bir sorunun da yok. Şu an henüz evli de değilsin, gençsin. Toparlayacaktır orası. Ağrıların da geçecektir. Gayet güzel oldu, tamam. Bir sorun var mı?
Elinize sağlık hocam. Yok, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz bakalım.
Sağ olun.
Hoşça kal.